Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hulusi. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere çok güzel bir G T A beş gerçek hayat moduyla arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü modumuzun adı ne? Bundan önce arkadaşlar çoğu YouTuber'ın yaptığı arkadaşlar Tofaş modu. Dedim bir tane de biz çekelim arkadaşlar, ne olacak dedim. Fazlası göz çıkarmaz. Neyse arkadaşlar artık neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim modifiyemizi yapalım. Ama ben şuradaki modifiyeciyi neyse arkadaşlar daha çok seviyorum. Hemen oradan da benzin modumuz var arkadaşlar. Benzin de alırız. Güzel olur abi. Hemen gidelim arkadaşlar. Abi Tofaş nasıl arkadaşlar? Yalnız bu bizimki İtalyan Tofaş ha. Bir dakika arkadaşlar abi hemen. Bir dakika abi hemen arabayı şöyle bir geriye çekeyim de kenara çekeyim, millet geçsin. Ha, şurada bir ilk önce bir inceleyelim arkadaşlar hemen Tofaş'ımızı. Tofaş'ımız güzel bir Tofaş arkadaşlar. Abicim nasıl abi? Bizimki arkadaşlar İtalyan Tofaş. Abi rengini bembeyaz yapacağım arkadaşlar. Ve kardeşim hayırdır sen? Hayırdır birader sen? Burada inceleme yapıyoruz. İn aşağı in be in. İn aşağı in sen. Oğlum, lan ne oluyor oğlum? Lan oğlum senin içinden geçerim ha. Aha öldürdük lan adamı. <laughs> Neyse arkadaşlar abi biz şeyimize devam edelim ya. Geldi rahatımızı bozdu ya. Ha. Şöyle arkadaşlar İtalyan Tofaş oluyor arkadaşlar. O İtalyan çizgilerimiz var. Hemen arkadaşlar şöyle solda da şöyle bir kaplama var. Sol ön çamurlukta. Arkadaşlar şöyle de arkada Tofaş yazıyor arkadaşlar. Tofaş. Tofaş. Tofaş seviyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi binelim arkadaşlar, arabaya gidelim. Bakalım. Abi bir dakika, içine bir şey sorabilirim arkadaşlar. Yani neden göstergenin orada far falan var? Onu anlayamıyorum yani hani. Hiç anlayamıyorum abi orada neden far var ama teybimiz güzel arkadaşlar, hani gerçekteki gibi olmuş. Abi hemen şöyle dönüp gidelim arkadaşlar. Ha, bas bas bas. Allah ça. Hop dayı yavaş yavaş. Bak arabanın önünü çizdik ha. Deli adam ya. Hop dayıcım yavaş. Abi polis kornası yapacağım arkadaşlar. Genel genellikle demeyeyim de burada yapanlar var arkadaşlar <laughs> Türkiye'de. A, pol, e, Tofaş'a polis kornası takanlar. Şimdi şöyle bir gidelim. Uf uf uf. Abi yanı görüyor musunuz arkadaşlar? İşte yan dediğiniz böyle. Abi bir dakika. Arkadaşlar yağmurlu havada yapacağım bu sefer ya. Şurada weather rain arkadaşlar. Time time iyi tam. Abi yağmurlu havada niye arkadaşlar Tofaş? Aa! Çünkü neden Tofaş sürmeyi çok seviyorum? Ee, yağmurlu havada daha çok kayıyor. Oğlum geçsene, senin ışığın yanmadı mı? Ha, oğlum kim pışladı lan suratıma? Arkadaşlar gidelim. Abi ne güzel ya. Aynı arkadaşlar. Abi bir de dip basacağım var ya. Gidelim de arkadaşlar bir modifiyeci. Abicim açın yolu, şöyle bir de uçarsak. Allah. Abi ya. Kendimizi öfkeli zannettim arkadaşlar. Aynı gerçekteki gibi uçacaktım arabanın üstünden. Hızlı öfkeli ikide oluyor arkadaşlar. Daha hızlı daha öfkeli. Ee, köprüden adamın üstünden uçuyor ya. Bakın arkadaşlar şurada abi öyle uçacağım. Hadi. Hayır abi. Abi çok şey yok şu ama bak burada uçabilirim sanırım. Yok burada da uçamam.
Arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar güzel yanlıyor ya. Vallahi bak güzel yanlıyor arkadaşlar Tofaş. Güzel mod arkadaşlar ya vallahi. Tofaş da güzel araba. Hop dayı hop yavaş önüne bak. Abo şeyimiz de bitiyor arkadaşlar. Ee, benzinimiz de bitiyor. Bu arada arabaya aşat ettik. Gitti mi bir de tamir parası vereceğiz arkadaşlar. E nereden gidiyoruz abi? Bas bas bas. Öf. O, oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum kapışak mı lan? Şş, hey. Kapışak mı? Vay kapışak ha? Bir de fuck off diyor. Oğlum şimdi neyse de şimdi tamirciye gidiyordum. İçinden geçerdim de senin. Bir de küfür ediyor ya, fuck off diyor arkadaşlar. Sensin fuck off. Aa! Arkadaşlar ben körüm. Görmüyorum abi. Oy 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 nasıl sardırdım ama. Oy oy oy. Abi iki attı mı bitiyor arkadaşlar Tofaş'ın işi. O değil de benzinimiz çok az, az kaldı. İlk önce bir benzin alalım da arkadaşlar. İnsaf yok vicdan. Aa! Bir de el hareketi çekiyor oğlum. Bak Tofaşçıda her zaman bir silah bulunur. Ya lan to şeyi nereden değiştirdik? Ha. Dur. Ha. Tofaşçıda her zaman bir silah bulunur arkadaşlar. <laughs> Çünkü neden? Onlar bir kekodur. Ha, sen miydin lan bana? Yok. Ya masum insanların canına kıymayalım arkadaşlar. Aa, abi aman aman. Arkadaşlar hadi şuradan bir benzinimizi alabilirsek inşallah bu sene. Ha abi geri geri gir. Evet arkadaşlar Tofaş'ımız var ya bu haliyle bile çok güzel gerçekten. Şimdi geri sunny yapacağım arkadaşlar. Weather extra sunny ha. Her yer arkadaşlar şey olmuş oldu. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum arkada ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar şurada bir şey var da. Ablacım ne oluyor? Ablacım şu an sana yardım edemem. Videodayım. Sana çok yardım etmek isterdim ama yardım edemem. Yok arkadaşlar edemem. Şu an videodayız abi, videoda. Tofaş modifiye etmeye giderken yolumuza çıkanlara bak. Abi vur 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 abi yana. Ver abi yana. Uy. Ablanın arabaya oturtturduk ha. Yapış abi yapış yapış yapış. Arkadaşlar çok güzel şey. Arkadaşlar bakın. Drift yaparken sesi duyuyor musunuz? Normalde G T A beşte böyle vıcı vıcı sesler e, bu, bu tarz değil arkadaşlar. Gerçek hayattaki gibi yaptım. Bunun da modu var arkadaşlar. Mod dedim yani e, siren modu var arkadaşlar. Polis siren modu, onu yaptım. Bu da onunla birlikte ekleniyormuş. Onu ben bilmiyordum arkadaşlar.
What can the best mechanic in L S do for you?
Bakın.
Şimdi arkadaşlar başlayalım modifiye. Bir Tofaş nasıl modifiye edilir öğrenin abi. Öbür videolara benzemez arkadaşlar bu video. Bu Tofaş videosu ayrı bir video arkadaşlar. Şimdi engine abi, abi her şeyi şimdi fullleyeceğiz arkadaşlar. Horn. Şimdi arkadaşlar horn horn yani ha kornamız bir şey olsun. Polis kornası. Önü de ver abi şeyi. Xenon farı. Neon. Bir dakika, neon en son yapalım arkadaşlar. Yapmayalım hatta neon'u ben pek sevmem. Plate. Böyle abi. Şimdi primary arabayı arkadaşlar metalik beyaz olur. Her zaman metalik beyaz kesinlikle. On, aa bir dakika abi, içi de içi de oluyor da içinde renk yapsa normalde Tofaşların içi siyah oluyor değil mi? Bir dakika abi, içinde bir siyah yapalım arkadaşlar. Ha, ama mat olsun. Mat black. Neden olmadı? Ne diyor? See your vehicle already this color. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Neyse. Neyse boş verin arkadaşlar. Skirt. Yerine tek. Ha, bu da beyaz olsun. Spoiler. Spoiler ne yok? Spoiler'dan konulmaz arkadaşlar. Ufak bir çizgi konuluyor arka bagajın köşesine. Onu yapardık süspansiyon. Abi aslı Tofaş'a gitmez de sen şunu stok süspansiyon yap. Onu ayarlarız biz. Tamam abi. Vitesler race vites olsun. Turboda tuning turbo olsun. Oh. Arkadaşlar egzozu değiştireceğiz. Egzozu şey olarak değiştireceğiz yani. Ha yok abi yok yok dur dur şeyler kalsın. Yalnız şeyler gri olsun ya. Ama onu yapamayız sanırım. Bak yapamıyoruz arkadaşlar orijinal tekerlek olduğu için. Bunu da yap abi. Arkadaşlar bu kadar ya. Modifiyemiz bu kadar arkadaşlar. Başka yok. Yani ben Türkiye'de en çok olan Tofaş modifiyesini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bir çıkalım. Ufak tefek de menüden oynarız biraz. Bu arada ön şey niye olmadı? Aa, dur şuraya geçelim abi. Şimdi arkadaşlar. Şöyle F sekiz Options Menu Customs. Burada abi bir dakika ama şey yokmuş demek ki arkadaşlar. İlk önce bir N O S ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir iki mil no iki, iki, iki şey N O S verdim arkadaşlar. Plakamızı da ayarlayalım. Plaka ne olsun? Ee, yirmi altı deli yirmi altı olsun ama sığmıyor ya. Kaç olsun? Ee, otuz dört Hulu olsun arkadaşlar. otuz dört. Aa abi hiçbir şey olmuyor ya. Bu ne? Bu kadar şey mi yazılır? otuz dört otuz dört olsun o zaman. Ne yapalım arkadaşlar? otuz dört otuz dört. Ha engine sat. Bakın arkadaşlar arabanın egzoz sesini de isterim arkadaşlar şimdi. Bir Tofaşçı her zaman bir arabasına egzoz koymalı arkadaşlar. Kroma ha. İyi dinleyin abi. Kulaklığı takın iyi dinleyin.
Bir dakika abi dur, arabayı da basacaktık. Arabayı da bir basalım arkadaşlar. Biraz da şey yaparız, şekil yaparız. Abi dur. Şimdi kızı da almaya gideriz abi, dur sen şimdi. Menya, ay bir dakika, Menya Customs değil abi. Buradan hemen slime it. Şöyle bir oturtturalım mı abi, budur işte. Heh. Şöyle abi tam dibine kadar oturtturalım arkadaşlar. Bir de bir tane arkadaşımızı alalım. Beri dur sen şimdi. Abi buradan kız arkadaşımız var mı? Denise varmış da bir dakika abi, Denise gelmez gibi geliyor da. Bir tane başka bir kız vardı sanki diye hatırlıyorum Tonya. Yok lan Deniz. Denise kimdi lan? Bizim teyze miydi? Denise bizim teyzeydi arkadaşlar herhalde. Başka da kimse yokmuş ya. Teyze'yi değil de arkadaşlar şeyi çağıralım. Mary End olmaz. Molly de değil. İşte Tanisha, Tonya. Tonya'yı çağıralım lan. Tonya'yla bir içki içip gelen. <laughs>
My brother from another crack mother.
Aç. Oğlum niye küfür ediyorsun lan?
What's going on
J B, niggas gone AWOL, baby.
Benim iç canımı sıkma.
I don't know what to do.
Oğlum dur, yalnız bunu alamayacağız ki biz.
Is he ever not AWOL?
He's bad, Franklin. Got his claws in deep this time. They're on to him, leaving messages.
Oğlum geliyor mu gelmiyor mu ya? Allah Allah. Tanisha. Yok abi yok, bunlar gelmiyor ki. Yürü abi ya, biz Trevor alalım arkadaşlar. Trevor alalım gidelim. Nerede Trevor? Manyak Trevor. Oğlum bu bizi öldürmesin. Busy. Abi neden busy ya? Jimmy Lamar. Ha Lamar alalım lan. Ee, of abi hızlığa bakın arkadaşlar. Abi ses nasıl yalnız, ses muhteşem arkadaşlar.
What up, this L D? If you a dude, hang up my line right now. If you's a bitch, leave a message.
Lan ben senin var ya, almıyorum lan hiçbirinizi. Yürü abi şuradan şeye, strips'e gidelim. Şimdi abi iş, orada da şey yapılmıyor ki. Neyse boş ver abi. Biz biz videoyu bitirelim arkadaşlar, vazgeçtim. Strips'e falan gitmeyeceğim. İlk önce arkadaşlar şöyle bir hemen arabanın bir incelemesini yapalım. Nereye çekelim? Heh. İyi midir abi şurası? Heh. Tamam. Ama arkadaşlar şimdi air süspansiyon koyduk ya abi. Şimdi arkadaşlar air süspansiyon yapınca araba kayıyor. Evet arkadaşlar araba böyle oldu. Yani normalde de sade ben e, Tofaş modifiyesini ben sade severim arkadaşlar. Bence böyle daha güzel, daha hoş, şık duruyor. Sade olacak arkadaşlar. Oğlum hayırdır lan sen? Benim canımı sıkma senin içine gidip. Aa! Ay, bacağımız kırıldı. Oğlum adam olalı sıkarım ha. Neyse abi koy silahı. İşte böyle oldu arkadaşlar. İşte bir de içinden de bir bakalım. Evet burada abi kahvemiz falan da var. Aa, arkadaşlar ya ben sesini hasta oluyorum. Nasıl abi sesi? Allah aşkına dinleyin.
Arkadaşlar sesi çok güzel. Aa, son bir de aman ha, hop dayı hop. Allah belanı. Tabii biz yaptık adamı da. Oğlum hayırdır, bir de daha artistik mi yapıyorsun lan? Mustafa açız. Ha, geri bindi arabasına. Neyse hadi bakalım. Hmm, abi bir dakika hemen şuradan bir otobana inelim arkadaşlar. Abi bir dakika hemen manuele aldım arkadaşlar. İyi dinleyin şimdi. Ha. Bak bak arkadaşlar. Ha, baba baba. Kaç basıyor lan bu? Aa, bakın şimdi. Hmm, abi ya kaç iki yüzü görür herhalde arkadaşlar. Normal bir Tofaş normal motoruyla görmez de. Doğrusu Tofaş bir de beş vites de bu altı vites. Şimdi N O S'ta bastık ya arkadaşlar. Oğlum iki yüzü görmüyor. Gerçekten hadi abi başka da vites yok. Neyse arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim abi. Ha. Abi at şurada biri at vites ha. Boşal. Şimdi şöyle Allah ne yapayım lan. Ha. Şimdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Umarım unutulmayacak bir video olur arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.